Evet değerli canlar, beni takipçiler. Şimdi köyde doğal yaşamla ilgili aslında şifa olan sakız, çöl sakızı ve dip sakızı. Eskiden sakız yoktu. Fabrika yoktu. Şimdi fabrikalar çıkmış ama şu an ne var? Çöl sakızı ve süt sakızı. Bir otta ne var? İki tane sakız. Biri beyaz, birisi kahverengi. Şimdi görüyorsunuz, eşiyorum. Bakın çıktı. Şimdi bu. Görüyor musunuz? Bu dip sakızı. Bu bir şifadır. Diş etlerine birebir. Bu da demin sıktığım bunun üstünden çıkan süt. Yani şu gördüğünüz süt sakızı. Bunu taşın üzerine bu şekilde çıkardığımız zaman belli bir müddet sonra güneşte donuyor. Donduktan sonra ismi süt sakızı. Aynısından çıkan şu gördüğünüz otta şu siyah olan yerlerde yeşil sakız, şu gördüğünüz ağzımda çıkarıyorum. Şu ve onun aynı sütünden de çıkan beyaz sakız. Beni takip ederseniz bundan sonraki bütün keşfedilmeyi bekleyen doğal ot, her şey size şifa kaynaklarını bir bir çıkarıp size anlatacağım. Tabi takip ederseniz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.